Şimdi güzel dostlarım, hoş bir soruyla birlikteyiz. Burada bir teklik çiftlik sayı sorusu var. Tek sayı çift sayı sorularında şunları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Önce bunları bir hatırlatalım. Taban ve üst tam sayı olacak ve pozitif tam sayılardan bahsediyorum. Çift sayının bütün pozitif sayı kuvvetleri, pozitif tam sayı kuvvetleri çift. Tek sayının bütün pozitif tam sayı kuvvetleri de ne olmalıdır? Tek olmalıdır. Bu ilke değişmez. Eğer şimdi elimizdekiler pozitif sayı, yani bunlar aslında pozitif tam sayı olarak bize sunulduysa o zaman bu kuvvetlerin benim için çok da bir önemi yok. Şimdi bu tarz sorularda değer verilerek soru çözme ihtimalimiz var mı? Var hocam. Evet. Ama ben size tablo kurmayı öğretmek istiyorum. Şimdi elinizdeki verileri yazıyorsunuz. X, Y ve Z'den bahsediyor. Şimdi X, Y ve Z'nin çift tekliğine bağlı olarak sistem gruplanıyor. Örneğin bu ifadenin çarpımının çift olduğunu adam bana vereyim mi? Vereyim. O zaman diyorum ki ya bu sayı Y çift, Z te tekken mümkün olabilir mi hocam? Olur. Peki Y çift, Z çiftken olur mu? Olur hocam. Peki Y tek, Z çiftken olur mu? Olur. Tekle çift, çiftle çift, çiftle tekin çarpımları ne olacak? Çift olacak. Diyor ki buna göre diyor, buranın bu olduğunu biliyorum. Hocam X ne olur? Lan kardeşim X Z'nin üzerindeki bir sayı. Hem de pozitif bir tam sayı. Hem he hocam. Ya Z'nin üzerindeki pozitif bir tam sayısı X'in tek veya çift olması benim için zerrece önem arz etmez. Tek de olur hoca, çift de olur hoca. Tek de olur hoca, çift de olur hoca. O zaman bakak. X ile Y'nin pardon Y ile Z'nin çarpımı diyor. Bakıyorum çift, çift, çift. Hangi grubu alırsam alayım Y ile Z'nin çarpımı çift mi? He vallahi çift. Peki hocam diğer bir bak. Y ile Z'yi buraya aldık ya. Bu üçünün toplamına ne diyeceksin? Bak şimdi tek, çift, çift. Hoca ne oldu? Tek oldu. Tek, çift, tek. Ne oldu? Hocam çift oldu. Demek ki bu toplam çift de oluyor, tek de oluyor. Ne diyeceksin hocam? Ya bu kesin olmaz diyeceksin. Çünkü adam sana ne soruyor? Her zaman çift midir diyor. Da. Çift midir? Her zaman çift midir? Bilemiyorum ki. Bazen bakarım çift oluyor, bazen bakarım tek oluyor. O zaman x artı y. Ya kardeşim bak babam bak kurban olduğum. İçinde x var. X'in ne olduğunu biliyor musun? Hayır hocam. Lan ne olduğunu bilmediğin bir şeyin çözümünü nasıl üreteceksin? Allah'a seversen bir de düşünüyor musun? Ya hiç akla mantığa uygun mu? Değil. O zaman ne diyor? Bu da kesin değil. Burada kesin olan bir tek bilgi var. O da nedir hocam? A'dır arkadaşlar.